Herkese merhaba arkadaşlar ve Sis Bizi Yutar hikayesinin üçüncü sezon ikinci bölümünde Ozar rotasıyla devam ediyoruz. Ölüm öpücüğü seni dibe sürükler. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm iki. Mara'nın Kutsayışı. Çığlıklar havayı yırtıyordu. Kadınlar ağlıyordu. Kısık kısık ve hıçkırarak. Suyun yakınlarında bir yerden su sıçramaları duyuluyordu. Adamlardan biri dua ediyordu ama duaları dinleyecek başka kimse yoktu. Ve aniden tüm bunların ortasında kahkahalar duyuldu. Çocuk kahkahası, yalnız ve tamamen yersiz. Kadınlardan biri saflığından ve anlayışsızlığından rahatsız olarak ona bağırdı. Çocuk cevap vermedi. Sanki yere kök salmış gibi duruyordu. Ve kız ancak yakından baktığında yanaklarındaki yaşların kir arasında donduğunu gördü. Gözyaşları, gözyaşlarının arasından gülüyormuş. Lada ürperdi ve uyandı. Donuk ve korku dolu bakışını tavana dikti. Alnı ter içindeydi. Göğsü kasılarak inip kalkıyordu ve giysileri vücuduna yapışmıştı. Bu insanlar kim? Zorlukla ayağa kalktı. Islak saç tutamlarını yüzünden aldı ve temiz havanın içeri girmesi için panjurları açtı. Gecenin kokusu yüzüne serinlikle çarptı ama rahatlama getirmedi. Sadece sırtından aşağı bir ürperti indi. Lada sendeleyerek aşağı indi. Her hareketi zordu. Sanki yer ayaklarının altından sallanıyormuş gibiydi. Benim sorunum ne? Komodinlerin birinden bir demet kuru ot buldu. Tam olarak ne bulduğunu anlamadan onu sıktı, ağzına koydu ve çiğnemeye başladı. Acılık dilini yaktı ama düşmemesini sağladı. Tanrılar, beni korkuttun. Hena eşikte, yalın ayak, sessiz, darmadağınık saçlarla duruyordu. Kardeşine dikkatle baktı. İnsanın en derin karanlığına bakar gibi. O tuhaf, neredeyse keskin ifadeyle. Ne sormalıyım? Neden uyumuyorsun? Neden beni takip ediyorsun? Su içecektim. Neden uyumuyorsun? Yaklaştı. Gözlerini kıstı. Sanki gözlerindeki gerçeği anlamaya çalışıyormuş gibi. Lada uzaklaşmak istedi ama sonra ama arkasındaki sobaya çarptı ve kendini kız kardeşinin bastırılamaz merakıyla duvar arasında sıkışmış buldu.
Sanki kendisi için bir şey anlamış gibi Hena uzaklaştı ve topallayarak odasına geri döndü. İnce, neredeyse kurumuş vücudu, kar beyazı bir gecelikle örtülü, karanlıkta belirsiz, şekli bozulmuş bir nokta gibi titredi. Hala ateşi olan Lada bankın üzerine çöktü. Yeni gün onu endişeler ve eski üzüntülerle karşıladı. Köyün eski görünümüne dönmesine yardımcı olmak için her sakin kendi acil işlerini ertelemek zorundaydı. Ve Lada da istisna değildi. Kova, bez, yiyecek ve ilaç taşıyarak bir uçtan öbür uca koşuyordu. Hmm. Bunu alalım ya. Ve boş bir dakikası olduğunda zaman kaybetmedi. Tata'nın evine koştu. Lada eşiğin ve kapalı panjurların etrafında do- telaşla dolaştı. Kapıyı çaldı ve seslendi. Ancak daha önce olduğu gibi Tata kurtarılamazdı. Ta ki kız kulübenin iç avlusundan bir ses duyana kadar. Bir elbisenin hışırtısı ve sessiz, neredeyse öfkeli hıçkırıklar. Yakaladım. Eteğini neredeyse yırtarak Lada alçak çitin üzerinden tırmandı ve eğimli kulübenin etrafından aceleyle dolaştı. Tata'yı yaprakların arasında buldu. Kaybolmuş bir tanrıça dansta kaybolmuştu. Ve Tata'ya da yeni kıyafet seçiyoruz. Kızıl bukleler solgun güneş ışınlarını yakaladı. Ancak gri bulutların altında o kadar parlak bir şekilde parladı ki gökyüzünü süsledi. Tata çılgınca döndü. Kendini unuttu. Kederden boğuldu. Bu da onu dans etmeye yöneltti. Durmadı. Çabucak, çılgınca bacaklarını hareket ettirdi. Etek rüzgardan kabardı ve havaya kalktı. Bacakları sergilenen bir iskelet gibi ortaya çıktı. Lada kızın dans ettiğini ilk gördüğü yerde donup kaldı. Nefes almaya veya sesini yükseltmeye cesaret edemedi. Sanki büyüyle yere çivilenmiş gibiydi. Ve Tata durmayı bile düşünmedi. Çılgınca, delice dönmesi, deneyimli, genç bacakları bile pes edene kadar devam etti. Ve Tata bitkin bir şekilde yere yığıldı. Şimdiye kadar kızın fark etmediği Lada ona el salladı.
Ay, Tata hala ağır ağır nefes alıyordu. Zihinsel yüklerinden kurtulmaya, onları içinden atmaya çalışıyordu. Seni rahatsız etmek istemedim. Sorun değil, uğraman beni mutlu etti. Bir sorun var, İçinde bir şeyler değişti. Lada nefret ettiği gülümsemesinden gözlerini ayırmadan yaklaştı. Tata gülümsedi, dürüst, nazik bir kız, masumiyetin ta kendisi. Sorunsuz ve endişesiz, başkalarının dertlerini dinlemeye hazır. Uysal. Nereye kayboldun? Seni her yerde aradım. Tata başını salladı, gülümsemesini daha da genişletti. Yangından korktum, kimseyi görmek istemiyordum ama şimdi her şey yolunda. Ya keşke Tata'ya da açık renk, böyle cıvıl cıvıl bir elbise çizselermiş. Böyle çok kasvetli oldu. Bana söyleyebilirsin, belki bir şeyler yapabilirim. Cevap kızın tutabileceğinden daha hızlı ağzından çıktı. Yapamazsın. Neyi yapamam? Tata hoşnutsuzlukla dudaklarını büzdü. Sonra kendini gülümsemeye zorladı. Zaten bir sorun yoksa neyi yapabilirsin ki? İnatçı, konuşmuyor. Bu onu öldürse bile. Tanrılara yalvaracağım. Umarım sözlerin doğru çıkar. Tata'nın yüz ifadesi değişti. Bir anlığına gülümsemeyi sürdüremeyecek gibi göründü ama samimiyetten çok taklit etmeye alışmış bedeni yine en iyi bildiği şeyi yaptı. Maskeyi korudu. Lada dayanılmaz bir hüzün ve pişmanlık hissetti. Görünüşe göre benim istediğim şekilde bana dürüst olamayacak. Konuşmaları havada asılı kaldı ve kapanan kapının sesiyle bölündü. Bu ses tokat gibiydi. Net, sert, öfke dolu bir vaat gibi. Kızlar göz göze geldi. Tata solgunlaştı. Ne anlama geldiğini anlamış gibiydi. Bu yan evde oldu. Burada kal, ben gidip bakacağım. Lada. Evet. Hastalanmadın ya. Neden soruyorsun? Lada içinde bastırılmış ateşin aniden yeniden alevlendiğini hissetti. Başı bir anda samanla dolmuş gibi ağırlaştı. Hayır, bir şey yok. Öyle geldi galiba. Git sen. Artık benden saklanma Tata. Saklanmam, söz veriyorum. Bir adam sundurmanın kenarından atladı. Neredeyse düşüyordu. Birkaç basamağı birden geçti. Ha, sis bunu da çağırıyor. Bacakları iki düz sopa gibi bükülmüyordu. Yere güvensizce, bilinçsizce basıyordu. Gözleri kör olmuştu. Beyaz puslu bir tabakayla kaplıydı. Korkunun içindeki karanlıkta bir şey arıyordu. Elleri boynuna, saçlarına uzanıyor. Havayı yakalamaya çalışıyordu. Diğer erkekler onu fark edince durdurmaya çalıştılar. Ama o aniden kudurdu. Yerinden fırladı ve sise doğru koştu. Sis onu bir anda yuttu. Sis affetmiyor zaten. Bir silüet orada, nemli soğukta bir an görünüp kayboldu. Ardından acı dolu bir çığlık yükseldi.
Bir ölü daha. Ya da kollarını kendine doladı. Üşüyordu. Baş ağrısı dayanılmaz hale gelmişti. Gözlerinden rahatsız edici hissi atmak için birkaç kez göz kırptı. Ama his gelmedi. Tam tersine arttı. Bana ne oluyor? Bu da üç sezondur oluyor bize zaten. Ben de diğerleri gibi hastalanmış olabilir miyim? Hayır, ben bir rahibeyim. Belki sis beni de esirgemedi. Yine de ona boyun eğmeyeceğim. Bataklık humması herkese dokunabilir. Belki sis beni de esirgemedi. Dalgın dalgın dudaklarına dokundu. O Mavka'nın öpücüğü. Ölümün öpücüğü. Hastalananlar sisin içine kaçmaya devam ediyordu. Bazen ihmalden, bazen olağanüstü bir güç sarf ederek bağlarından kurtulup herkesi itip ölüme doğru koşuyorlardı. Diğerleri ise ne içip ne yiyerek, gerçeği hayalden ayıramaz hale gelerek kalpleri atmayı bırakmadan önce bile ölüme yenik düşüyordu. Mezarlık dolmuştu. Yenisini ise inşa etmeye ne zaman, ne insan gücü vardı. Üstelik Dragon hastalığın hastalar öldükten sonra bile bulaşıcı kalabileceğinden korkuyordu. Cesetlerin yakılıp nehirlere gönderilmesine karar verildi. Nehrin sonunda onları boş bir kıyı değil, tanrıların kucakları karşılayacaktı. Sağ kalan ahırlardan cenaze kızakları çıkarılıyordu. Cesetler sessizce, sözsüz yerleştirilmişti. Öte dünyaya geçişlerini kolaylaştırmak için yanlarına yiyecek çömlekleri, silah, tarak, süs eşyaları ve lazım olabilecek her şey bırakılıyordu. Mendil konulmadı. Artık kimse ağlamıyordu. Gözyaşı kalmamıştı. Sadece yas vardı. Paçavraların ve karışmış saçların arasında hala yüz hatları seçiliyordu. Başrahibe en önde yürüyordu. Yavaşça, kaşları çatık. Ardında Volut vardı. Siyah pelerinle onun gölgesi gibiydi. Ardından kızaklar geliyor. Yoldaki tü- her tümsek gıcırtıyla yankılanıyordu. İnsanlar sessizce peşlerinden yürüyordu. Lada, Lada hemen katılmadı. Sadece izliyordu. Bakışı sürekli içtiği için şişmiş, ciddi yüzlü Dayan'a takıldı. Lada'nın ona baktığını fark etti ve eğri bir gülümsemeyle karşılık verdi. Diğer kızaklar arasında Lada bir kız çocuğunun sarılı bedenini gördü. Onu tanıdı. Vitana'nın kızı Rada'ydı. Yabancıdan korkmayan, Novak'a gülümseyen ve sonsuza kadar kalbinde bir iz bırakan o kız. Vitana uzun süre kızının bedeninin alınmasına izin vermedi ama zaman geçti ve bırakmak zorunda kaldı. Kadın kızakların kenarına tutunarak yürüyordu. Durmadan mırıldanıyordu. Bensiz yapamaz. Bensiz yapamaz. Novak da yanındaydı. Rada'yı son yolculuğuna uğurlamak istiyordu. Vitana ona sarılmıştı. Sanki o bir insan değil, kızının yeryüzündeki son iziydi. Göğsüne kapanmış, titriyor, kızının adını mırıldanıyordu. Novak sabırla acısını paylaşıyordu. Ben de onlarla gitmeli miyim? Ben konvoya katılacağım.
Rahibeler halkı nehir kıyısına getirdi. Su durgundu, hareketsizdi. Gri ve renksiz gökyüzünü yansıtıyordu. Ölülerle dolu kızaklar kuma derinlemesine saplanmış halde durmuştu. Erkekler cesetlerin yerleştirildiği salların kulplarını tuttu. Zorlanarak yükleri tekerleklerden indirip yere koydular. Sonra suya doğru taşıdılar. Alay sırasında Lada, Volut ve başrahibeye yetişti. Şimdi onların yanındaydı. Volut ona yanmış bir meşale uzattı. Ne yapacağını biliyor musun? Evet. Sallar nehre bırakılmadan önce her biri etrafında dolaşıp ölenler için dualar fısıldadılar. Ardından rahibe işaret verdi ve sallar birer birer suya bırakıldı. Ölülerin bedenleri sakince yatıyordu. Artık korkudan ve pişmanlıktan arınmış tek varlıklardı. Getirilen ateş hışırdayarak parladı. Sarmaş dolaş dallara aç gözle tutundu. Ağaç çıtırdadı. Alevler göğe yükseldi ve suyun yüzeyinde yanan sallar süzülmeye başladı. Alev alev yanan sallar akıntıyla uzaklaşıyordu. Nehir ise sakinliğini koruyarak onları kaçınılmaz olanla kabullenerek alıp götürüyordu. Huzurla git. Huzurla git. Huzurla git. Huzurla git. Tanrıların kucağına. Artık sisten korkmanıza gerek yok. Bu cadı bizi tedavi ettiği sürece bütün köyü böyle uğurlarız. Deyan bir anda kızın yanında belirdi. Onu uzaktan fark etmişti. Sessizce konuşuyordu. Göz göze gelmemeye çalışıyor. Diğer rahiplerin gazabından korkuyor gibiydi. Lada ona döndü. Sinirliydi ve aynı sessizlikle ama bir o kadar da öfkeyle şöyle dedi. Siren isteseydi seni de onların yanına gönderirdi. Benden korkuyor. Ben kendimi ezdirmem, biliyor. Hadi be oradan, sen kimsin? Lada alaycı, acımasız bir gülümsemeyle güldü. İsteseydi bir bakışıyla öldürürdü. Senin gibi biriyle neden uğraşsın? Ben dedim ki, senden korkmuyor. Kimse korkmuyor senden zavallı. Sana rahibe olarak söylüyorum. Defol git önümden. Heh, ne sanmıştın? Deyan boğulur gibi tuhaf, kısık bir ses çıkardı. Sanki içindeki dikenli sözler boğazına saplanmıştı. Korku onları içine itti ve orada kaldılar. Rahibenin ona bakan, güç ve nefretle dolu insan dışı gözlerine boyun eğdi ve sonunda köyde herkese bıkkınlık verdiğini anladı. Deyan'a haddini bildirdin. Artık daha uysal olacak. Her şey o zaman bitmeliydi. Karanlığa git, bırak seni alsın, kimseye varmaman için.
Ya da kendini iyi hissettiğini, sabahki halsizliğin sadece kötü rüyalar yüzünden olduğunu düşünmüştü. Ama yine kötüleşti. Bir yere gidiyordu ama bir anda durdu ve boş boş etrafına baktı. Nereye gidiyordum ki? Önünde evler seyrelmişti. İleride sisin kenarı kıvrılıyordu. Bir adım geri attı, titreyerek kendini kucakladı. Bedeni yanıyordu, hatıralarla birlikte eriyordu. Nerede olduğu ve ne yapmaya çalıştığı belirsizleşiyordu. Cenaze kızaklarını hatırladı. Sisin bir anda yuttuğu komşusunu hatırladı. Hatırladı, hatırladı, hatırladı. Ama hepsi parçalı, dağınık, zihne rastgele serpilmişti. Git artık. Bir ses kafasında çınladı, sanki kendi sesiymiş gibi. Yorulmadın mı? Her şeyin bitmesini istemiyor musun? Kim o? Düşünmeye bile korktuğun ama içten içe çoktan aklından geçirdiğin şey. Bitir her şeyi, hemen şimdi. Bitirmek mi? Her şeyi hemen şimdi bitirmek. Ayakları onu sisin içine götürdü. Yaklaştıkça içine girme arzusu arttı. Yok olmak. Hiçliğin parçası olmak istiyordu. Ve yüreği ansızın ezici bir ağırlıkla doldu. Varoluşun yükü kemiklerini kırarcasına omuzlarına çöktü. Can sıkıntısı acı veren bir dalgayla geldi. Geçmişe duyulan özlem ve hüzünle karışmıştı. Her şeyin canı cehenneme. Tanrılarım yardım edin, bana umut verin. Bunlar benim duygularım değil, benim düşüncelerim değil. Mavka bana bunları öpücüğüyle yükledi. Hayır, boyun eğmeyeceğim. Ya da gözlerini kapadı ve derin bir nefes aldı. Nefesle birlikte damarlarında dolaşan güçle doldu. Bu yerin büyüsüne kapılmayacağım. Hastalığa boyun eğmeyeceğim. Umutsuzluk yavaş yavaş azaldı. Pençesini gevşetti. Nefes almak kolaylaştı. Zihni açıldı ama aynı anda Lada nihayet itiraf etti. Mavka öpücüğüyle bataklık hastalığı bana geçirdi. Daha da kötüleşebilirim. Yumruklarını sıktı ve hastaların olduğu kulübeye doğru aceleyle yöneldi. Kulübe serindi. Nefes almak rahattı. Ama hastalıklı bedenlerin boğucu kokusu yaklaşmaktaydı. Görünüşe göre Siren pencereleri açıyor ki hava girsin. Lada yatakların yanından geçti. İnleyen ve bağıranlar azalmıştı. Ama bu hastalığın geçtiği anlamına gelmiyordu. Birçoğu öldü. Eğer onları kulübeye kapatmasalardı hastalık tüm köyü yok ederdi. Dragon ve rahipler bu belayı durdurmayı başardı. Siren diz çökmüş, dirseklerine kadar su dolu bir leğene ellerini daldırmıştı. Çiziklerden akan kanı ve ezilmiş otların kalıntılarını temizliyordu. Siren başını kaldırdı. Başka ne oldu? Hangi otları kullandığını merak ettim hastalıkla mücadelede. Hastalara tavşan kanı veriyorum. Yani sarı kantaron. Hayır, yani çay. Ay bu iğrençti. Evet, ayrıca kulübeyi tütsülüyorum. Bu onları yatıştırıyor. Gözlerini kıstı rahibeye alttan yukarı bakarak. Hasta mısın? Eğer söylersem beni de bu deliler gibi yatağa bağlayacak. Hayır ama otları çiğnersem kendimi koruyabilirim belki. Ne dersin?
Cadı hemen cevap vermedi. Sonra hala hafif bir kuşkuyla şöyle dedi. Belki de işe yarar. İnanmasa da başkasının yalanlarıyla uğraşacak vakti yoktu. Ellerini yıkamaya devam etti. Bir yandan da şunları söyledi. Otlar masanın üstünde, sarı olanlar. Bir demet al, tüm aileye yeter. Teşekkür ederim. Lada karanlıkta sabitleşmiş silüetlerin yanından aceleyle geçti. Her yerden inlemeler ve fısıltılar geliyordu. Kulak ver. Kulübenin karanlığı her sesi, her hışırtıyı büyütüyordu sanki. Ağır soluklar, bastırılmış iniltiler ve bitmek bilmeyen, birbirine karışan fısıltılar. Sesler farklı köşelerden geliyordu. Bir yandan ayrı, bir yandan aynı anda. Sanki karanlık ile umutsuzluk arasında geçen bir konuşmayı dinliyormuşçasına. Hepsi aynı şeyi söylüyor gibiydi. Ama her biri başka bir anlam taşıyordu. Lada dudaklarını eliyle kapattı. Sanki o sözleri içinde tutmak ister gibi. Hızlıca Siren'a baktı. Onu izliyor mu diye ve hastalara doğru bir adım attı. Onun kaderini çaldı. Neden gülüyorsun? Nasıl cesaret edersin? Üzgünüm, bize başka çare bırakmadın. O çok yakındaydı. Elimizi uzatsak diyecektik ama fark etmedik bile. Geçmiş ve gelecek birbirine düğümlendi. Bu düğüm çözülemezdi. Sadece kendini bu karmaşık desene dahil edip deliliğin parçası olabilirdin. Dokunabilirdik falan dediği için Lada'dan mı bahsediyor acaba? Onun kaderini çaldı derken de belki Beria ve bizim bir karışıklığımız olmuştur, bilmiyorum şu an. Burada bir tuhaflık var. Bu sadece bir hastalık değil. Lada masaya yaklaştı. Sade araç gereçlere göz gezdirdi. Otlar, tentür şişeleri, ter ve umutsuzlukla sırılsıklam olmuş bezler. Siren buradan hiç çıkmıyor. Gecesi gündüzü başkalarının başında bekleyerek geçiyor. Halbuki biliyor ki kimse onun için aynısını yapmazdı. Ancak Volut yapardı. Ve ben. Aniden kulübenin karanlığına bir ışık hüzmesi doğdu. Ozır ve başrahibe acının hüküm sürdüğü yere gelmişlerdi. Yavaşça yatanların yanından geçtiler, gözlerine bakmadan. Lada kantoron demetini hızla koluna gizledi. Masaya sırtını döndü. Kendimi hırsız gibi hissediyorum. Ozır onu görünce yavaşladı. Bakışı yumuşadı. Daha içtenleşti ama içinde bir endişe belirdi. Ay çok özledim Ozır rotamı. Ozır. Onun hastalanmasından korktuğu için başrahibeyi kızın hastaları görmeye gitmemesi gerektiğine ikna etmişti. Ama şimdi kız yine buradaydı. Genç adam ona nasıl olduğunu sormak, onu kucaklayıp kendi inine götürmek, ilkbahar ekinoksuna kadar bırakmamak istiyordu. Ama Yaga buradaydı. Gözünü ondan ayırmadan aslında hiç umrunda olmayan bir şeyi söyledi. Sayıları azalmış.
Siren dönüp bakmadı bile. Leğenden gözünü kaldırmadan sıkılmış bir ifadeyle cevap verdi. Evet, öldüler. Hiç iyileşen oldu mu? Hayır, ben sadece acılarını uzatıyorum. Onları bıraksak çoktan sisin içine giderlerdi ve her şey onlar için orada biterdi. Ölmekten korkuyorlar. Bu kader çektikleri acıdan daha merhametli, kim bilir. Ölmekten korkuyorlar. Anladıklarını sanmıyorum. Sayıklıyorlar, ölüm döşeğindeler, korkuya vakitleri yok. Bu ne şimdi? Sesinde üzüntü mü var? Neden geldiniz? Nasıl başa çıktığını görmek istedik. Bana güvenmiyor musunuz rahibe? Neden güvenmeyelim ki? Sadece temkinliyiz, o kadar. Bu ne biçim bir hastalık? Nasıl anlayacağız? Biri hasta mı değil mi? Bizden bile sadece şüphelenebiliyorsunuz işte. Kötü rüyalar, ateş, halsizlik. Bir an durdu, düşündü ve ayrıca sanırım bir ses duyuyorlar. Kimin sesini? Siren'ın saydığı her şey bende de var. Yoksa ben de bu zavallıların kaderini mi paylaşacağım? Bilmiyorum ama onları size çağırıyor. Hepsi Mavka'nın suçu, onun ruhu ya da ondan geriye kalan. Bizi yok etmek mi istiyor? Yorulduğunu söylemişti. O pis yaratık bizi de peşinden yerin dibine sürüklemek istiyor. Rahibe kıza dikkatle baktı. Sanki bir şeyden şüphelendi. Sen neden buradasın? İçeri girmemen emredilmişti. Ben Siren'ı ziyaret etmeye geldim. Sonuçta burada yalnız. Karanlığın içinde. İnanmadın mı canım? Kantor onu söylemedi. Hiç hoşuma gitmedi bu. Lada cadıya yalvaran bir bakış attı. Evet, Lada çok tatlıdır. Gülümsemem yapmacık oldu ama görünüşe göre rahibeye bu, bu yeterli geldi. Burada bulunmasan iyi olur. Siren'la başka bir yerde de görüşebilirsin. Daha dikkatli olacağım rahibe. Sen de devam et. Ya hepsi ölürse? Başkalarına hastalık bulaşmasın yeter. Kendileri ölsün. Yapılacak bir şey yok. Peki. Rahibe çıkışa doğru topalladı. Buruşuk parmaklarıyla elbisesinin eteklerini tutup arkasından sürüyordu. Ozır kalmıştı. Bakışı kıza ağır bir dikkatle yöneldi. Anladın mı hasta olduğumuzu? Elini uzattı ve saçından bir tutamı kulağının arkasına itti. Ozır. Eğildi ve kulağına fısıldadı. Dudakları memesine değdi. Şimdi kulak <laughs> memesine mi? Öbürü mü? Anlamadım. <laughs> Bunu anlamadım gerçekten. Solgunsun ve titriyorsun. Bunu gizlemeye çalışsan da. Çok şey oldu. Kendimi biraz kötü hissediyorum. Hepsi bu. Ozır doğruldu. Omzunun üzerinden arkasına baktı. Rahibe onu çıkışta bekliyordu. Kötüleşirsen bana gel. Sana gelmek istiyorum, istiyorum da oyun beni sana getirmiyor.
Öyle bir seçenek çıksa koşa koşa geleceğim de. Ardına bakmadan topuklarının üzerinde döndü ve çıktı. Affet beni. Kapı kapanır kapanmaz Siren bezi leğene attı ve ayağa kalktı. Gerçekten hastaysan dışarı çıkmamalısın. Ya da kapıya çekildi, gözlerini ondan ayırmadan. Ne kadar vaktim var? Ateşin başlamasına kadar mı? Ölüme kadar mı? Halsizliğin başlamasına kadar mı? Zaten hissediyorsun. O halde hiç yok. Demek ki sağlıklıyım. Ozar doğru söyledi. Solgunsun. Yalan söyleme. Endişelenme. Hastalık öpücükle bulaşır. Ne zaman kendini kontrol edememeye başlayacaksın? Lada birden durdu. Ayakları sanki yere kök salmış kütüklerde. Eve gidilmez. Tehlikeliyim. Ne yapmalıyım? Eve git, tentürü kaynat ve kendini kilitle. Sabah sana geleceğim. Teşekkür ederim. Lada cadının dediği her şeyi yaptı. Yatağa uzandı, kilitli kapının verdiği huzurla. Kimseye zarar vermeyeceğim. Kimseyi peşimden sürüklemeyeceğim. Gece Siren'ın tentürü gibi yoğun ve acıydı. Göğsü sarıp boğuyordu. Başı ağırdı ama uyku gelmiyordu. Yerine yavaş yavaş ateş bastırıyordu. Tüm vücut sanki ıslak yünle sarılmıştı. Ya yanıyordu ya da üşüyordu. Göz kapakları ıslak havlular gibi ağırdı. Uykuyla gerçeklik arasında bir yerde ayak sesleri duyuldu. Yumuşak, neredeyse sessiz, yosun üstündeymiş gibi. Ya da gözlerini açmaya fırsat bulduğunda Hena'yı gördü. Kapıda duruyordu, solgundu, sanki ay ışığından oyulmuştu ve sessizdi. Bu da hasta olduğumuz için bence bizi inceliyor. Garip hisleri var. Bir şey fısıldayanları mı var, hisleri mi var? Ne söz ne bakış vardı. Hena. Sıcaklık gerçekliği silip yerine sürekli değişen görüntüler getirdi. Beden artık onun değildi. Artık eller olmayan ellerle Hena'nın boynuna dolandı. Sessizlikten geçmesine izin verdi. Ama yürüdüğünü fark ettiğinde artık çok geçti. Ayaklar suyun serinliğini hissetti. Gözlerini açtı ve nehri gördü. Burada ne oldu bir anda, nehre nasıl geldi ki anlamadım. Siyah ve parlaktı. Ölümü yansıtıyordu. Ya da bir şey söylemek, itiraz etmek, uzaklaşmak istedi ama gerçeklik ile karanlık karıştı ve ruhunun içinde kayboldu. Hena. Soğuk yavaşça ateşler içinde yanan bedenini sararken yumuşak ama yakıcı bir örtü gibiydi. Ciğerleri alev almış gibiydi. Bu Hena.
Hem de bu yüz tipi gerçekten. Hena. Hena bırak. Ablasının parmakları boynunu kavradı. Belirsiz silüeti titreyen sudan sallandı. Duygusuz yüzünü lekeledi. Sen de mi hastasın Hena? Gerçekten beni öldürecek misin? Yüzünü göremiyordu. Sadece gözlerini. Aysız iki delik gibi. Lada artık nefes alamıyordu. Yapabildiği tek şey yukarı, dalgalara, yıldızların çarpık ışığına bakmaktı. Ve sonra karanlık onu karşıladı. Ve bölüm bitti arkadaşlar. Ee, Dragon rotasında bu bölümü aslında beğenmemiştim ama Ozar rotasında çok beğendim. Hastaların olduğu yerde Ozar'la karşılaşmamız, hasta olduğumuzu anlaması, bizimle ilgilenmesi hoşuma gitti. Ve Hena'nın gerçekten garip güçleri var gibi. Lada'nın hasta olduğunu anladı. O yüzden bölümün başında Lada'yı inceledi ve bölüm sonu yine bu sebeple odamıza gelip bir şeyler yaptığını düşünüyorum. Bakalım bir sonraki bölüm neler olacak. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.